Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Knockout Royale'de son yüz yirmi sekiz turu rövanş maçında sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz ki ilk maçı iki sıfır kazanmıştık. Şu anda rövanş maçındayız. Kadromuza değişiklikler yaptım. Dünkü çektiğim videodan ekstra olarak kadroya Harry Kane'i transfer ettim forvetimize. O da onun da ondan da goller bekliyoruz bugün. Bakalım neler yapacak, hep birlikte göreceğiz. Evet, ilk hatamız Harry Kane'den geldi. Rakibimiz bir de gizli antrenmana gitmişti. Acaba antrenman kampı bastı mı bilmiyorum ama ona göre bütün <laughs> neredeyse paramı harcadım. Çünkü eğer kampa gittiyse falan diye. Yani bayağı transfer yapmıştım bu maç öncesi. Harry Kane de seksen dokuz gücü. Evet, rakibimiz atak geliştiriyor. İlk maçımız iki sıfır ama dediğim gibi eğer kamp mamp olayları varsa hani iki sıfır bile belli olmuyor bazen. Çünkü kamplar biliyorsunuz ne kadar etkili olduğunu. Evet, Roger Fernandes'le bir atak geliştiriyoruz. Bakıyoruz. Sonuç gelmedi. Evet. Dakikalar otuz bir. Evet. Yeni aldığımız oyuncu yüz beşti sanırım şu an. on altı yaşındaki. Evet. Dakikalar otuz iki. Javi Hernandez'le bir atak geliştiriyor rakip ve bir sıfır öne geçti. Dakika otuz iki. Şu an iki bir oldu skor neredeyse. Yani toplam skor. Gol bulmamız lazım. Evet. Şimdi yeni transferimizle bir atak geliştiriyoruz ve hemen cevabını verdik. Çok iyi oldu bu. bir bir yaptık. Gol yedikten sonra hemen arkasına gol atmamız gerçekten iyi oldu. Çünkü iki sıfır falan <laughs> gelseydi sıkıntı olabilirdi. Evet. Daha fazla gol istiyoruz. Bakalım. Şimdi Harry Kane'le bir atak geliştiriyoruz. Hadi Harry Kane. Aldık seni. Hadi. Evet. iki bir oldu skor. Asist de Roger Fernandes'ten gelmiş. Bu maç kanatları kullanla çıktım maça çünkü hücum attım ve kanatlarım bayağı yüksekti. O yüzden böyle bir tercihte bulundum. Evet, başlayalım ikinci yarıya. iki birlik üstünlüğümüz devam ediyor. Evet, Mendes'le bir atak geliştiriyoruz. Bakalım. Sonuç yok. Şu anda her şey istediğimiz gibi gidiyor. Toplam skor dört iki, dört bir pardon. dört bir şu an toplam skor ve Felipe ile asiste Gavi'den güzel. üç bir oldu skor. Şu an her şey bizim için iyi gidiyor. Şu an rahatladık. Öyle diyebilirim. Roger Fernandes'le bir atak geliştiriyoruz. Evet, sonuç gelmedi. Güzel. Yani şu an turu geçmeye çok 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 yakınız yani. Artık çok az dakika kaldı.
Evet, Fernandes'le bir atak geliştiriyoruz. altmış beşinci dakika ve dört bir. Güzel. Fernandes'in de gol atması güzel oldu. Ondan da çok şeyler bekliyoruz. Geliştirmeye başlamıştım oyuna. Yani Knockout Royale'e girdiğim zaman da almıştım. Erken sırada ve ben bunu <laughs> anlatırken bir gol daha atıyoruz Harry Kane'le. altmış yedinci dakika asiste yeni oyuncumuzdan gelmiş. Evet, beş bir. Çok iyi. Evet, Harry Kane yine atak geliştiriyor. Bakalım. Gol gelecek mi? altı gol gelir mi? altı geldi. Harry Kane hat-trick. Gerçekten almamız bayağı iyi olmuş. üç gol birden attı Harry Kane. Ve son düdük de geldi. Çok iyi. altı bir alıyoruz maçı. Evet. Şöyle toplamda da sekiz bir oldu skor. İlk maç iki sıfırda biliyorsunuz. Bu yani eleme usulü hem rövanş hem kendi evimizde oynadığımız için iki maçın toplamına bakılıyor. Maçın adamı Harry Kane olmuş. on beş şutumuz var, altı golümüz var. Evet, hiç sarı da yememişiz bu arada. Ben bu maça çok agresif çıkmıştım. Hakemi görüyorsunuz. Yani siz de bu hakemde kesinlikle çok agresif çıkın. Ya bir tane sarı yersiniz ya hiç yani kart bile yemiyorsunuz gördüğünüz gibi. Ben hiç yememişim. Önceki maçta öyle çıkmıştım biliyorsunuz, yine aynı hakemde. Onda da bir tane sarı yemiştik. <laughs> Yani hiç sıkıntı değil. Şöyle göstereyim oyuncu de oyuncuların oynadıklarını. Hücum hattımız dokuz oynamış hep. Gavi de dokuz oynamış. Güzel. Şimdi neler yapalım? Yeni maçımıza dokuz saat yirmi sekiz dakika var. Evet, şunu şimdi bir tekrar aktaralım. Bir özel teklif gelmiş. Bence bir onu alalım sizlerle birlikte. Gerçekten sağlam bir oyuncu. Alexander Arnold gelmiş. Yani altmış iki boss coins istiyor ama vereceğim. yetmiş beş virgül dört milyon aldığımızda da bayağı zaten bunun değeri de bu kadardır diye düşünüyorum. Yani çok iyi bir teklif. Yani keşke forvet falan da gelseydi. Hani yüz on ikilik forvet gelse hücum hattım bayağı iyi olurdu ama bu da iyi. Sorun yok yani. O yüzden Alexander Arnold'u alıyorum. Paramız da <laughs> dokuz yüz elli beş K kaldı. Evet. Kadro değerim de iki yüz kırk sekiz milyon oldu. Yani bu e, Knockout Royale'e girdiğiniz zaman kadro değeri herkesin neredeyse eşit oluyor işte. E, ortalama elli milyon civarı bir kadroyla başlıyorsunuz. O kadroyla şu an başladık ve iki yüz kırk sekiz milyona kadar yükseldim. Alexander Arnold'da da şöyle numarasını da verelim hemen.
Şu anda kadrom bu şekilde. Oyuncu satılırsa eğer bir tane ofansif orta saha çekeceğim. Onun dışında bu maçta dinlenmeyeceğim. Yine rotasyon yapmayacağım. Ama eğer bu maçtan yüksek bir skor alırsam diğer maça rotasyon yapmayı düşünüyorum. Çünkü oyuncuların yorulması sıkıntı yaratacak bu turnuvada. Her gün arka arkaya maç olduğu için, hiç dinlenme günü olmadığı için. Bir de hani para da hani çok kolay kazanılmıyor. Çok yüksek oyuncularımız yok. Hani hemen sattığımızda iyi para gelecek filan. Bu yüzden böyle yapacağız. Şöyle dizilişe gidelim. Bir kadroyu dizelim. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Fernandes antrenmandaymış. Bakayım kaç saati var. Neyse, onlar antrenmanda dursun. Biz olan oyuncuları koyalım. Pedri'yi şuraya koyalım. Evet. Ve Alexander Arnold. Şöyle. Şu anlık böyle dursun. Zaten ben maçtan önce değiştireceğim yine bunları. Ya kalecimiz Donnarumma zaten de o da antrenmanda. Ya zaten bunlar bitirsin antrenman. Şöyle bence şu anda bunu da koyabiliriz böyle. Zaten boşta duruyor. Defanstaki geliştirecek birim yok. <laughs> Belki yüzde yüz gelişir, bir şey olur filan. Dostluk maçında belki yine artar. O yüzden boşta durmasın. Arnold antrenmana koyalım. Ee, şimdi başka ne yapabiliriz? Dostluk maçı atardık ama oyuncularımız antrenmanda. Transfer listesine bir bakalım. Kimler gelmiş? Şöyle bakıyorum. Ya hücum hattında bir sağlam yine bir yüksek bir santrafor gelse alacağım aslında. Harry Kane'i dün aldım ama geri transfer listesine koydum. Yani para kasmak için açıkçası. Yoksa bir maçta üç gol attı yani adam. Transfer listesine koymam ama. Yani eğer satılırsa otuz yedi milyon gelecek. Sonuna kadar da çekmedim fiyatını. on altı milyon. on altı virgül sekiz değeri. Sonuna kadar çekmedim biraz kolay satılsın diye ama şu an en yüksek gelen santrafor Firmino gibi gözüküyor. Oyunun kendi getirdiği. Orta sahalara bakalım. Şöyle inelim aşağı. Ofansif orta saha lazım. Şu an Bernardo Silva'yı alabiliyor olsam gerçekten güzel olurdu. Çünkü ofansif orta sahaya ihtiyacım var. kırk dokuz milyonmuş o da. Belki oyuncularım satıldı maçtan önce ben almış olurum. Onu da yeni videoda görmüş olursunuz yarınki videoda. Evet, şu defanslara baktığımızda defanslarda yine düşük hala. Yüksek gelmiyor daha henüz. Şöyle seksen ikilik gelmiş.
Bu civarda hani defanslarda. Kalecim zaten e, Donnarumma, Donnarumma'yı da bir maçta dinlendirmem lazım. Onun için listeye şöyle en az bir seksen beşlik gelse güzel olur. Şu an seksen bir civarında. Yarınki maçta dinlendirmeyi düşünüyorum. Ama bugünkü maçın skoruna bağlı. Gördüğünüz gibi şu an iki maç oynadı. Üçüncü maç oynadığında da daha da yorulacak. Eğer üç sıfır, dört sıfır gibi rahat bir skor alırsam eğer yani dinlendiririm birkaç tane oyuncuyu. Yani dinlendirme ayağına da yenilmek de istemiyorum açıkçası ama yani dinlendirmek de lazım. Evet, video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olarak ve bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.